Cennette büyük bir köşk vardır. İsmi Ferah Evi'dir. Buraya ancak çocukları sevindirenler girer. Çocuklarınıza ikramda bulunun ve terbiyelerini güzel yapın. Bir anne çocuğunu kaybetmiş, yana yakıla arıyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise bu durumu gözyaşları içerisinde izliyor. Anne çocuğunu buluyor ve şefkatle defalarca sarılıp öpüyor, kokluyor ve sahabiler soruyor. Ya Resulallah, neden ağlıyorsun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, şu annenin halini görüyor musunuz? Bu anne çocuğunu ateşe atabilir mi? Atamaz. İşte Allah Celle Celaluhu de sizlere bu annenin evladına olan şefkatinden çok daha şefkatlidir. Ona ağlıyorum. Ölçülü sevin demişti Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun ne demek olduğunu gönlümüz yorulunca anlıyoruz. Resulullah Efendimiz Hazreti Ali ile Hazreti Fatma'yı evlendirirken ikisini karşısına alıp, Ey Ali, kızımı sana cariye olarak veriyorum ama unutma, sen de onun kölesisin deyişini sevdim. Merhametten mahrum olan her türlü hayırdan mahrumdur. Bir kelebeğin ömrü kadardır hayat. Ne kırmaya gelir ne de kırılmaya. İncitme. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, anne babanın yüzüne merhametle bakana hac ve umre sevabı yazılır buyurunca, günde bin defa bakarsa da böyle midir diye soruldu. Cevaben buyurdu. Günde yüz bin defa baksa da böyledir. Hazreti Ömer bir gün Peygamber Efendimizin odasına girer ve hıçkıra hıçkıra ağlar. Efendimiz neden ağladığını sorunca şöyle cevaplar Hazreti Ömer. Ya Resulallah, dünya kralları lüks ve servet içinde yüzüyorlar. Senin ise altına sereceğin bir minderin bile yok. Yatağın çalıdan, çırpıdan ve teninde yattığın zeminin izleri. Halbuki bu kainat senin hürmetine yaratıldı. Allah'ın Resulü şu cevabı verir. İstemez misin ey Ömer? Dünya onların, ahiret de bizim olsun.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah için size sığınan kimseye sığınak olun. Allah için isteyen kimseye verin. Sizi davet edene icabet edin. Size bir iyilik yapana karşılığını verin. Eğer onun karşılığını verecek bir şey bulamazsanız, karşılıkta bulunduğunuz kanaat getirinceye kadar ona dua edin. Hiçbir günah Allah'ın affından daha büyük değildir. Münteci radıyallahu anh'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Günah işleyip de onu affımın yanında büyük görene kızdığım gibi hiç kimseye kızmam. Eğer cezayı acele verici olsaydım veya acele etmek benim şanımdan olsaydı, rahmetimden ümit kesenlere cezayı acele verirdim. Eğer kullarıma merhamet etmeseydim bile benim huzurumda durmak, kendilerini korkutanlara bundan dolayı rahmet ederdim. Sevaplarını verirdim. Korktuklarından da emin ederdim. Afrin'de görev yapan askerimiz anlatıyor. Bir eve girdik. Evde bulunan iki genç kız çığlık atıp kaçmaya başladı. Çığlığı duyan yaşlı bir kadın geldi. Bize baktı. Üniformadaki Türk bayrağını gördü ve "Gelin, saklanmanıza gerek yok. Bunlar Muhammed'in ordusu," dedi. İşte Türk ordusu. Allah layık etsin. Amin.